Teşekkür ediyorum. Gelen bütün dostlara, abilere, kardeşlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün burada toplanmamızın sebebini değerli üstadlar, abiler söyledi. Tabii bunların yanında bir birbirimizi görelim. Çünkü böyle şeyler olmadığında kafamızı işten de kaldıramıyoruz, farkındayım. Bu vesileyle bir e, görüş alışverişinde bulunalım istedik. Hepiniz hoş geldiniz. Ben hemen e, konuya gireyim. Şimdi biz e, genel olarak şöyle bir kanaatimiz var. E, işlerimiz kötü gidiyor. Şimdi kötü giderken ne yapacağız? Ya yakınacağız ya da bazı şeyleri değiştirmeye çalışacağız. Biz arkadaşlar değiştirmek niyetinde, çalışmak niyetinde olan bir grubuz. Biz kimiz? Biz burada oturan insanlarız. Yani biz buradaki dört beş kişi değiliz. Biz bu salonda oturan insanlarız. Çünkü bu değişimi biz beş kişiyle, on kişiyle, yirmi kişiyle yapamayacağımızı biliyoruz. Biz kendi şirketimizde bile bazen idari kadrolarda yirmi kişiye, otuz kişiye ihtiyaç duyuyoruz. Dolayısıyla sektörün gidişatını, kaderini değiştirmek için üç kişiyle, beş kişiyle bu işlerin olmayacağını biliyoruz. Bu çerçevede hemen şunu da hatırlatayım. Bu değişimin içinde bulunmak isteyen arkadaşlarımızı samimiyetle söylüyorum ve altını çizerek söylüyorum. Aramızda görmek istiyoruz. Çünkü bizim bu niyette olan insanlara ihtiyacımız var. Yani niyet etmezseniz namaz spor oluyor biliyorsunuz. İşte oruç açlığa dönüşüyor vesaire. İşin başında bir niyet lazım. Bizim niyetimiz işi doğru yapmak. Bu niyette olan arkadaşlarla yola çıkmak istiyoruz. Yola çıktığımız çok ciddi bir grubumuz var. Ee, Yani bu salondaki arkadaşlarımızın da çok önemli bir kısmı o gruba dahil. Bizi tanımak isteyen sağ olsunlar, zaman ayıran, şeref veren arkadaşlarımız da var bugün aramızda. Bu vesileyle de tanışmış oluyoruz. Onlara da ayrıyeten hoş geldiniz diyorum. Şimdi çalışmak niyetinde e, olduğumuzu tekrar vurgulayarak şunları söyleyeyim. Bizim mal satmaya, üretmeye, ihracat yapmaya, para kazanmaya ihtiyacımız var. Arkadaşlar biz e, vakıf değiliz. Burada bulunan insanların vakıfları da var birkaç abimizin e, görüyorum. Ancak bizim asıl sıfatımız iş adamı. İş, iş adamının iş yapmaktan amacı para kazanmaktır. İki kere iki dört. Bizim daha fazla para kazanmamız için yeni pazarlara ulaşmamız lazım. Yeni müşteriler bulmamız lazım. Her şeyi kestirmeden söylüyorum. Buna göre de organize olmamız lazım. Tabanımızı buna göre oluşturmamız lazım. Küçük bir örnek vereyim. Bizim sivil toplum örgütlerimizin çoğunda ticaret heyetlerine bir kişi başkanlığında beş altı kişilik bir grup bakar ve bütün dünyadan sorumludur. Biz kendi firmamızın müşterilerini takip etsin diye yeri geliyor birkaç tane müşteri temsilcisi alıyoruz. Ama bakıyorsunuz çatı kuruluşta bütün dünyayı takip etsin diye üç dört kişi var. Şimdi bu, teşekkür ediyorum. Sağ olun. <laughs> Sağ olun, sağ olun. Arkadaşlar burada dertleşmeye geldik biraz da. Tabii birisi beni sustursun bu arada çok e, uzatırsa. Şimdi biz e, üç dört kişiyle kendi müşterilerimizi takip edemezken dört beş kişiyle bütün dünyayı takip etmeye çalışan bir sektörüz. Bunu biz yapıyoruz. Bu arada ben kimseyi suçlamıyorum. Yani eğer bizi seçerseniz, biz bunu yapmaya devam edersek suçlu sizsiniz arkadaşlar. Bizi gelip uyarmazsanız biz orada rahat rahat otururuz, çayımızı kahvemizi içeriz. Bir sonraki seçimde gelir sizden gene destek isteriz. Bu da böyle gider. Dolayısıyla kimseyi suçlamanın bence gereği yok. Kendimizi suçluyoruz. Ben kendimi suçluyorum en azından. E, suçladığım için de zaten arkadaşlardan rica ediyorum. Diyorum ki arkadaşlar bunu artık değiştirelim. Çünkü artık işin ucu bize dokunmaya başladı. Hepimizin firmasında aşağı yukarı ciddi küçülmeler var. Dolayısıyla bu ölü toprağını üzerimizden atmamak, atmamız için en başta şu ticaret heyetleri, alım heyetleri konusuna çok ciddi bir şekilde eğilip yeni hedef pazarları doğru analiz edip orada doğru ticaret ofisleri kurup insanlarımızı ortalıkta bırakmayıp müşterilerle yan yana getirmeliyiz. Sivil toplum örgütlerimizin bence birinci görevi her firmaya en başta yeni müşteri bulmak ve bulduğu müşteriyle ticaretini rahat rahat yapsın diye doğru bir organizasyonel altyapı sağlamak, bir mevzuat altyapısı sağlamak. Bu mevzuat altyapısında gümrükteki sorunlardan tutun dahilde işleme, hatta iş kanununa kadar, zaman zaman söylüyorum bunu. Bence iş kanunu Türkiye'de e, Yani işçi ya da işveren açısından demiyorum. Bunu tekrar altını çizeyim. Çünkü bunu ben ne zaman söylesem beni işçi düşmanı zannediyorlar. Ee, kesinlikle değil. O anlamda söylemiyorum. Sadece üretimle sermaye karşı karşıya zıt kutuplar halindeymiş gibi e, gösteren bir altyapıya sahip bir iş kanunumuz var. Bununla ilgili tabii onu değiştirmek bizim yetkimizde değil ama bizim e, işveren tarafı olarak, üretici tarafı olarak nasıl değiştirilirse bu ülke daha fazla üretim yapar ve daha fazla kazanırı yukarıya teknik dosyalarla anlatmamız lazım. Ben eminim bürokrat arkadaşlar da e, bu doğruyu görüp, çünkü sonuçta herkes ülkenin menfaati için çalışıyor. Bu samimiyetten kimsenin şüphesi yok. Bunlarla ilgilenip biraz önce dediğim yeni pazarlardaki müşterilere daha fazla üretim, daha fazla ihracat yaparak arkadaşlar bizim işimizi bir rayına oturtmamız lazım. Bu grup bu yüzden var. Bunun derdiyle var. Bunu becerme niyetiyle var. Ee, çalışacağız. Yani arkadaşlarla aramızda söylüyoruz biz çalışmak kurtarır diye. Başka yolumuz yok. Çünkü biz başka bir işten anlamayız. Biz sabah en erken işe gideriz, en geç çıkarız. İşte tişörtün eksi biriyle uğraşırız, kumaş çekmezliğiyle uğraşırız. Biz çoğumuz bunlarla uğraşıyoruz biliyorsunuz. Biz de, yani benim tanıdığım şu salonda üretim yapıyorum da modelistle hiç karşı karşıya gelmedim diyen birisi yok. Yani herkesin bir niye bu, bu, bu mal eksi üç verdi diye bir herhalde anısı vardır diye düşünüyorum. Dolayısıyla biz üretimin içindeyiz. Bundan çıkmak da istemiyoruz. Halimizden memnunuz. Yeter ki bizi rahat bıraksınlar, rahat rahat işimizi yapalım. Yani tek derdimiz bu. Tabii bu bunu yaparken e, gerek üst sivil toplum örgütlerinden gerek bürokrasiden destek almak zorundayız. Yani ülkemizin daha fazla mesela e, serbest ticaret anlaşmasına ihtiyacı var. Biz hazır giyim ihracatçıları olarak şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım diye kendi adıma konuşayım, ahkam kesmek e, gibi bir lüksümüz ve yetkimiz yok ama bu konuları dile getirme hakkımız var. Bu konuda diretme hakkımız var. Israr etme hakkımız var. Bir daha, bir daha, bir daha söyleme hakkımız var. Bu konuda can sıkma hakkımız var. Bu konuda sorun çıkarma hakkımız var. Eğer doğruysa sorun çıkarmamız lazım. Çünkü çıkarmadığımız zaman eski sistem devam ediyor. Dolayısıyla biz bunları ne kadar bastırırsak bir kere, on kere, yüz kere, işte hepimizin şirketi var görüyoruz. Bir personelimiz geliyor. Bizden bir şey istiyor. Bir kere, iki kere hayır diyebiliriz. Eğer bizim için önemli bir noktaysa üçüncü defa, dördüncü defa hayır diyemeyiz. Orada iş sarpa sarmaya başlar malum. Hazır giyim ve konfeksiyonun resmi tutarı yaklaşık otuz milyar dolar. Bu arada tekstille konfeksiyonu birbirinden ayırmak istemiyorum. Bazı arkadaşlarımız ayırıyor.
E, bence biz ayırmayalım. Çünkü biz, bizim kader birliğimiz var. Yani hazır giyimci sipariş alamazsa kumaşçı mal satamıyor. Dolayısıyla bizim birlikte hareket etme yöntemlerini geliştirmemiz lazım. Birbirimizi anlamamız lazım. Dediğim gibi tekstil hazır giyimin yaklaşık otuz milyar dolar resmi tutarı var. Merter, Laleli, Osman Bey, Bayrampaşa gibi yerlerde de benim tahminim en az bir on beş yirmi milyar dolarlık ciro da orada var. Dolayısıyla elli milyar dolarla aslında biz Türkiye resmi ihracatının yani beşte bir ile altıda bir, hani diğer sektörlerin de gayri resmisi var diyelim. Beşte bir ile altıda bir civarında e, bir tutarı oluşturuyoruz. Yani şirket gelirlerinin arkadaşlar yüzde yirmisi civarında bir şeyiz biz. Bu salonda oturan arkadaşlarımız da bunun çok önemli bir kısmı. Önemimizin farkına varmalıyız. Aslında bizim önemimizin farkında olan yukarıda bir sürü insan var da bence biz farkında değiliz. Yani biraz daha kendimizi bu konuda ne kadar değerli olduğumuzu e, hatırlamamız lazım. Klasik örneği tekrar vereyim. Bir kilo Mercedes'ten bizim sattığımız hazır giyim ürününün bir kilosu daha değerli. Hani biz çaput işi bilmem ne diyoruz, işte uğraşmayalım diyoruz ama Almanya'nın bırakmadığı otomotivi biz hazır giyim olarak daha iyisini yapmışız ve anında gözden çıkarıyoruz. Onu da bir tarafa bırakıyorum. Bu sektöre e, Maruf kardeşim beni de üstadlar arasında saydı. Estağfurullah. Yani Murat abi burada varken bizim e, bizim adımız bile geçmemeli. Murat abi gibi bu işe kırk yılını, Murat abi kırk yıl mı? Kaç yıl oldu? elli yıl maşallah. Darısı başımıza. elli yılını vermiş abilerimiz var. Biz bu işten vazgeçiyoruz demek gibi bir lüksümüz bence sırf bu yüzden bile yok. Yani birileri elli yıl uğraşıp ortaya bir fabrikalar çıkardıysa, üretim tesisleri çıkardıysa insan Allah'tan korkar arkadaşlar. Canımız sıkılıyor diye gidip başka bir işe girelim demek bence doğru değil. O elli yıla bizim hürmet etmemiz lazım. O elli yıllık sermayeyi gözden çıkaramayız. Bu ülkenin, vatanın, milletin de sermayesidir. Bir know-how. Şimdi işte uçak üreten ülke bir yılda mı üretiyor? Üretmiyor. Ay, özür dilerim. Onlarca yıl sürüyor. Biz de onlarca yıl emek vermişiz. elli yıllık, daha fazlası da var da, elli yıllık hazır giyim sektörünü ortaya çıkarmışız. Bangladeş bugün bizim yerimizi almaya çalışıyor. Mısır bizim yerimizi almaya çalışıyor. Bir sürü dünya ülkesi bizim yerimizi almaya çalışıyor. Biz artık neyin etkisiyle bilmiyorum. Ama son yıllarda bizim tekstilden para kazanan Abilerimiz diyeyim, tekstil dışında çok yatırım yapıyor. Allah bin katını versin. Ama bence parayı tekstilden kazandığımızı, e, tekstilin de bir gelir kapısı olduğunu ve özellikle sosyal sistemi sağlıklı bir şekilde ayakta tutan, gelir dağılımını destekleyen, e, ekonomik dengeleri rayına oturtan, e, ben aynı zamanda ekonomi hocasıyım, belki bilmeyen arkadaşlarım vardır. Dolayısıyla biraz da meseleye o gözle bakıyorum. Arkadaşlar, e, inşallah biz göreve gelirsek, tabii yani bu olur olmaz ayrı mesele ama ben şunu da söyleyeceğim. Biz işçi bulamazken kahvede oturmak bedava olmamalı. Yani bu ülkenin insanı bu ülkenin sermayesidir. O sermayeyi kimse gidip bedavadan kahvede harcamamalı. Yani birisinin vergisini artıracaksa kahvelerin vergisini artıralım. Atölyelerin vergisini düşürelim. Yani üretim tesislerinin vergisi düşsün. Boşa zaman harcanan her yerin vergisi artsın. Yani vatan sevgisi diyorsak bence e, o sevgiyi göstermenin en iyi yollarından birisi de üretim yapmaktır, ihracat yapmaktır. E, lafı fazla uzatmayayım. E, özetle şunu söyleyeyim. Çalışma niyetimiz var, değiştirme niyetimiz var. Bu konuda kararlılığımız var. İnşallah başaracağız. Başarmak için elimizden yap- geleni yapacağız. Arkadaşlar destek olmazsanız hiçbir şey değişmez. Yani ben ne yapabilirim, işte bir kişi de ben olmasam ne olur gibi düşünürseniz şu anda bulunduğumuzdan daha da kötü duruma gideriz ve bunu da hak etmiş oluruz. Kimseye de sızlanamayız. Şu andaki durumun da sebebi biziz. Bu fırsat bizim önümüze daha önce bence birkaç defa geldi. Kaçırdık. Bugün bu salondaki arkadaşlar artık bu fırsatı kaçırmayalım. Şu işi düzel, yani şu iş dediğimiz bizim kendi işimiz. Bakın tekrar altını çiziyorum. Biz kendi işimizi düzeltmezsek gıdacılar gelip bizim işimizi düzeltmez arkadaşlar. Otomotivciler gelip bizim işimizi düzeltmez. Biz kendi işimizi düzelteceğiz. Dolayısıyla hepimizin bu konuyla ilgili bir gayret sarf etmesi lazım. Sizin bugün buraya işinizi gücünüzü bırakıp gelmeniz bir gayrettir zaten. Ee, bu çerçevede çok tekrar teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum ve e, özellikle ne yapılması gerektiği konusunda fikirlerinizi de merak ediyorum. Hepsini not edeceğiz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.